en vaziyete kaçırır. O maydana bana nasip kardırır. Bana arzu et. Kim var? Bavari peypiyar mafızan hakimiyeti o mev hakimiyeti peyamere o mev e-din İslam'ı. Aynen. O maydana vonu intakullah Allah yelalakum furqana agar jma hume taala ra yani hidaye hume khud shma pyar ja hume ra pitcher de o mai dar jma bin alfaton jma nusat Çıma canı zanay evameli peyamberi Ayla çıma gözleri bekirin Hüm ay için çıma bu fayda. Ve amayici çıma çıma bu saadet Şimdi ayla çık hak Lazım mı? Maşmat gel gözlerini dikin. O maşana vazan إن فاتش أز بشما بس ما بدأ أشنا وتش شما جي خد بياري جا شما ببي لايقي نعمة يوم تعالى أنا كوش داري فكرة كوش داري زاف شيء كرندو كتنا بزمان أسراب يتد كام أسو إنك هاي جابر كام سكانو هاي جابر ترى يرو إنك وانديش تو كوش هنی کتاب نیو تو به چمان خو بانی ترا و بانی و از بر بکی انا گوشی تو اگر تو گوشی خو ندی ده چی که فایده که تری نبراد یعنو انا اینا حق و بعد وقت شه که به وعز گرم از مشکلی وقت هر رم بانو ها غلط بانو هر راش بانو ها خراب بانو Koşları merdim kert zon, zonu. Mardım vakti koşları ne kert? Kaçık ne zonu ya hükme ki ne zonu ya faydık? Ahu cara ama hiç kura fayda ne bin. aile, ayna esmara rıca kena. Bana şuma gereki enin yo ni'meti ku. Huma ca'la roju kudu cüm'ede den mevsimi hacide. Şuma rimya serkerdu.

Zübbi'l-Lâhi'k-i Avâme'li-Peyâme'li-Kut'u Maddebî'ni Kut'u bir aracan. Mâcidiyyânı, dikyânı, evlâdânı Kut'u bir <laughs> aracan. Zübbi'l-Garâdî'yi Kut'u bir aracan. Mâ vât'a aracan mâ me'l-mü'minik müslüman mâ me'l-İslam, mâ me'l-Lâhi'k-i Nisret-i Din-i İslam, mâ me'l-Hikâmim-i Din-i İslam, mâ Din-i i̇slam mâ mel ma Başına eşkinin hizmet kılıç. Zobin mesela tam baş üstü ama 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 davetçi çık binlik. Tüm elindik kam ben tevem. Kam ağa tekerin, kam parti de te gelin. kam parti kendi te gelin Davet ma ağ niye? Ma Lakin Ray selameti tu. Vay vay. Vatı tu Ray selamet mi çok? Vay vay. Vatı tu ni Lakin ma anka bu bu ayet ma söz da yok Beyat kadı ma yok ma yok mı dahil ma yok bina Lakin bu yok beyat ma nikadı söz ma yok bina çinu. Mara ayrı çi alakem yapıyorsun. Vazbi ma ne vazbi yok. <laughs> vazbi ayet ku verni lideri rahberi vazbi yok vazbi ma. İn ayra en bizane. Lakin beş nawe. Rımbızanın مطلقا هو ما يتعالى عن الدين الزم آل آل آن ميدان سلام آن ميدان يجي إنه هواس دوما مطلقا هو ما ما كانوا خادم الدين كون ما كانوا ناصر الدين كون ما كانوا لايقي جعارش الدين كون إنه هواس دوما مطلقا هو من آيلا ما أظن ما لا ما بزي ما أنا شمارش بوم ما وهكذا Fahret dedi, o dedi. E de hala mahrek, çiğ mi çiğ mi bu anken, bu fesad, kan bekle, boş verir fesadiyen bekle. E fesadî hîn, mahne-i çiğ niyâ? Hîn, mode-i çiyâ? O Meysa hâlâ, vâzenun dîn Çıkar raşti es ve yer meydan. Hani nusra neden üzürtü? Nusra neden küfür? Nusra neden küfür? Şikakı nifak. Hümeti Teala meydan Meydan kurak. Meydan da o dini kukam dini de meydan dini. Abi Ben layık bir şeref. El vazana Ben layık bir şeref. Hem şeref Hem dünya dışı

Hümeyd'ime emri Hümeyd'ime verin, emri Hazreti Muhammed'ime verin, emri şeriatıma verin. Hümeyd'i ara şımar şeridine dair senin liyakatı kutu biaren caz ay var abi, ne yapayım ne çekeyim ne yapayım. Eyi verin şımarda, eyi şımarda kapı kenar, o şımara zid, burun kenar, ne kadar da afi manana şımar şeridini verin. Ha şu çifti ibadetçi çifti gel şimdi verin şımar kenar. Hacı ki felaket bir el bir şimak gene kutsa. E ben yani, denip çikim faydı ki şahsiyet mi çinu? O en vaziyeti anca çıkabulu en girani misler. Yani herkes tiki mermeye değerliyiz. Neşkeni, her elde mi de ena kal var. Çera tersen, neşkeni boş. O, iki mermeye değerliyiz. Koşlar yeni kalanı mı açtarsan o? بوش داري ليك لا يعني راح اتيكي من شنو يعني ها وقت من فلاجاتو اه بقولي مني زرار زيانو لاجات قوش بانيو كنا فلاجاري كنا شي ين وقت ين اول مريان شمال <سؤال> اليمن من هاي لا تمشي حاتيكي من شمال <سؤال> تامين صح Eşkene, belki ki de, rahati mirli saha eski. Eşkene rahati kut, kendine bekleyin. Her <laughs> şeyi bekleyin, ki nika, O rahati mirli lazım niyo. <laughs> o dünya mirli lazım ya, Çıra? Ma sozdağum veri Allah, Ma sozdağum veri kut. ma dinini devam ekerim. Ma sozdağum veri kut. ma veri kut ama şey kışlış bu maşini, alık bu maşini. Bacırı rayı canı ver. Aynı söz da, aynı söz yok bu maşini. Vay bir maha o. vabırı. bu vabı bu? Merk ben mutlaka o meşara mali rindi donu, şimdi dersin o meşara rindi donu şimdi. Feraket kinu. Avdavr kinu.

Allah cuma cenderi ami en zanı diki, niyet-i cuma de bozluğu ya ben her şey zarar olacak. Her şey kimin kutu rızkı şuma. Her merdin tiki çikin merdinin nafiz havası kod şuma. Her gel şuma yok biliken. Mer e, her tiki hava her zarar ziyan bahran. Ba e bah, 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 bur, baran, ber, müşk, bana her şey böyle her şey rızkı var ki. Dedik de ki rızkı var bak, hava her kadar hava sıkıyor ve Her şey yok, e, rızkı şimari. yani müşterek bir o. Bazen şerefi şımarı, rızkı şımarı Rahati selameti şima şima Rabbim. Ona ayrı niyeti oku az bana. Ve niyeti şima canavdi şahabil olmam. Ya rindiye dünya şima şima boğazı. O ma rindiye ahire şima şima boğazı. Ona vazife mağman vazife hudkat ve hatta er. Er bir ahime ancak geni. Ayrı ve çoğun. Ona gara vaziyeti mara, Madımın adi, onun ilon, madımın adi mağbı. Kim Çinim. Madan eyle çöydini katgian, ne çemi madı dünye Ne çemi madı şehcik Ne çemi madı malatik Ne çemi madı denkini malı çöyd merkeç çöydersin. Katgian Çinim. Yani katgian eyle tüm khusuz şahsiyeki. ma, madı. Çemi madı kimin Çinim. Sırf mavalin selameti dünyacıma, selameti ahiretcıma onu hizmet bitir. Ma en hizmeti, hizmeti hazır bunu ki. Eğer yo mabul onu, yo maraz edettir. En rendiş mavalin. Selameti mavalin. Hizmet dediniz, maraz dediniz, eşken mükür mahir hürmetkeni mavazife danıyor. Ma verniye mi yiyin verniyeni, ma yiyin mücadele neykeni, ma daha şabeni. Lakin en uzi Hümeyce ala en hu hizmet doğma hama de en hu hizmeti verdiğim kıymanı kurat. De her hususte, de menfaati kar, menfaati dostan, hukum, Müslüman, herkesi, ma bil hayvan hizmet geldi. Kabrın diye dünyayı şıma ağrıtı şıma. Daki mazaf, e, gram bir mal. Güney Marşya, Mali Maşyu, Şıma Zindana. Ve her falan kez ama Kötü Kelemcan. ma, e, mali mâ, ma, mâ, Mali mâ, ma, o iş. Ay, tamamen mülkü, erazi ma, çiçik ma, mâ, tamamen mara ama <laughs> sırf ne ki kusurum abi? Cürmüm abi, sırf abi hizmet işim abi. Ki vazife ma dini bi ma vazife ku dini. Ki ma, sen vazife ku. Ee, arca, ki ma roja ahireti mesul ne bi? ma mukabili, ki mesul ne bi? ma ne var? Eee, ma, malen ki ma, ölmez geldi. Ki ma, reisi dini bi. Kimacira ee, hakikat mi aranıyor bak? En roj, en hakikat, en rojan. Şuma çıra ne var? Kabe dünya bu. çıra dini e, din İslam, hakikat İslam. Mare ne var? Maş belki pe ağa pe, pe amel kere. Ma en vazifin bir cahadır pe ma. Hatta eğer maşi evladı için. Denir rahil maşi. Ma Çeram mavazeni, rüdii şema kabu, rüdii dünye şema, rüdii ahleti şema. Şu çiğku ründü mahay şemarik, ağzeni o ay şemarik keni. Yani ayla niye bu şema yo, itiraz mı kırı? Niye vallahi, inan mektre. Haçı çiğku makin, çırak çiğku mukalifi insaniyet, mukalifi şeriat. Muhalifi dünya şıma ma, ma çık nikadım. Çık. Çok çin verni aytra miru. Çin ber zalim erna, ber verni erna. Ve hmm. emr irade o metana. Servet faydın ne don kazma. Mer Merdman aver ben Şeref merdmanı ne Ancak servet Anca o tarafı homed. servet tarafı Terefi Homedi Al mermen faydı buradan. Al mermen zengin yanı mermen şeref buradan. Yani ayla mazi daima kum be home taala o hizmeti o beni o millet kuri ma hizmet vazeni o zaman vazeni selameti vazeni e, ahlakin adetin hacici kurundu ma'in vani e, dani verneyin عزیزی گو مخلی شرفیم بو